Önümü görmüyorum. Önümü görmüyorum. Bakma lan bana. Bakma lan bana. Bak. Burada. Burada sen niye varsın burada? Niye niye niye? Oh! Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ımızın on birinci bölümündeyiz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tam olarak videoyu bıraktığım yerdeyiz. Ee, bu arada saçı kestim. Bugün on birinci bölümdeyiz. Ee, en son ne yapmıştık? En son bildiğiniz üzere kocaman bir ağaç mağaç falan derken bu geri zekalılar yine geliyor. Bu bölümde ne yapacağımı pek olarak bilmiyorum. Ben beşinci bölümden beri sürekli bir yapı yapma peşindeyim. Şimdi bugün artık yapı yapmaktan yorulduk abi ve free bir şekilde takılma günü. Köylülerin sesinden ben bile rahatsız oluyorum edit yaparken özellikle. Şimdi bugün antik şehire gideceğiz abi. Çünkü antik şehire hiç gitmedik. Hiç gitmedik hem de. Ben Warden abimizle bir görüşmek istiyorum. Warden abimizle biz hiç görüşmedik. Tam takım bir şekilde gidelim. Bu arada orası kapkaranlık olduğu için gece görüş de aldım. Ee, havai fişek ihtiyacım olur mu bilmiyorum ama yine de elimde dursun. Bizim bu ilk bölüm tamamlandı. Vay be. Dördüncü bölüm. Trident Farm. Sonra hiçbir şey yazmamışım. Antik şehir yazmışım. bin iki yüz seksen dokuz yüz on beş. Aşağı iniyoruz babacığım. <gasps> Of. Arkadaşlar şimdi biraz sesi açacağım. Tamam, yakında bir şeyler yok galiba. Ee, sen bir kırıl bakayım. Bir dakika lan, shift'e basmayı unuttum. <laughs> Çıkarmamamız gereken. Aa, şu ilk kafaları da toplarız lan. Evet, bu şerefsizi kıralım. Tatat. Sandıklar nerede bilmiyorum bu arada. Ananı s- tövbe estağfurullah, ödüm koptu. İlk uyarıyı alacağız mı? Evet. Oha kanka. Çok karardı lan. Seni kıracağım bu arada. Direkt yanımızdaymış. Ben öyle yavaş yavaş yürüyemem ya. Nerede? Nerede baba? Direkt çıkamazsın zaten, anasının gözü yani. Buradasın. Kırıyorum seni de. Yani ben öyle şey yapamam. Aa, bir tane daha. Nerede?
Oğlum sen kimsin? Gel lan hadi. Onunu. Ee, baba yiğit. Aklını alırım senin ne? Alamam alamam. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Tamam, kıçı buraya yasladım. Çok hızlı atıyor. Evesin. Öldüm. Öldüm arkadaşlar. Aha. Hem de iki tane meyve. Elmas at zırhı güzel. Hop. Yankı parçacığı. Ya ebesin isim etiketi, müzik diskimiz var. Abi tekte çıkıyor bu. Yani zor moddayız diye mi? Yürüyor şu anda. Ya anasının gözü çıkmayacak herhalde değil mi? Bu seslere bak. Allah seni bildiği gibi yapsın. Tüylerim dikildi sabah sabah ya. Bana bakma oğlum öyle ha. Bakma lan bana. Bakma lan bana. Bakma lan. Bakma lan bana. Hayır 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 hayır. Tamam tamam, sakin. Sakin. Vuramazsın vuramazsın. Günlerdeyim. Duymuyorsun beni. Günlerdeyim. Ebesin. Kaçtım. Bu bizim ana baş nerede abi? Aa gördüm. Orası şey ya, ana yer ya, oraya gitmem lazım. Şu ana yere geldim ya, of be. Keşke bu portal olsa be. Bu portal bence oyunun en güçlü, en iyi güncellemelerinden biri olacak diye düşünüyorum ben. Sus lan, burada yoksun, sus. Allah'ın belası geldi. Gir. Tamam, içerideyim. Arkadaşlar burada ee, bir bana bir ya sen bana taş. Burada var bu. Burada niye varsın oğlum sen? Burada niye varsın burada? Burada sen niye varsın burada? Niye? Kaçtım. Şuraya attım. Oraya bak. Oraya bak. Oraya bak. Oraya baksana. Şaka mısın? Ya sen benimle dalga geç. Peşimden koşuyor ya, ben böyle peşimden aygır koşuyor zannediyorum. Öyle korkutuyor insanı. Son üç hakkım. Ölüp ölüp duruyorum abi. O kadar rahatsız ediyor ki.
Beni içeriden hissettin ve ateş ediyorsun, öyle mi? İçeriden beni görmüş, tamam mı? Bu X ışınları var bunun. Tam böyle X ışınları var. Beni içeriden görüyor ve bana çığlık atıyor abi. Ben ben artık koşarak ilerleyeceğim ya. Peşimden koşuyor şu anda. Oha. Oha. Ananı satayım. Geliyor. Yine mi? Yine mi? Yine mi? Yine mi? üç, dört oldu ha? Aynen aynen. Hep herkes uyandırıyorum. Bu bir uyanış ayini. Al sen de uyan. Al peşine üstüne çıktım. Olmadı mı? Ha niye olmadı? Anan. Ah! Ah! Ah ölüyorum. Ölüyorum ölüyorum. Sen yoksan bir kişi eksiyiz bebeğim. Sen de çıkmalısın. Sen de hemen çık. Kalk o oturduğun yerden. Harbi terledim yani. O büyülü altın elma buldum. Skalk, elmas falan filan aldım hepsini. Aynen beni bir duvara yapıştır. Evet Warden, nasılsın canım? Sen de biraz sohbet edelim, ne dersin? Az önce ağzını ağzıma soktun. Topladık. Eğerlerimizi hatta e, şimdiki şeylere giydirebiliriz. Eğerleri ver. Zırhları da ver abi. Şimdi size savaş açsam nasıl olur? Eğlenceli olmaz mı? Bence olur. Ananı satayım. Hayvanları sevdi. E ben altın elma yemedim. Ne, niye böyle? Orot. Beni yakamazsınız oğlum. İşte bu be. Netherite kılıcın gücü be. Mı daha saldıracak? Ananı sikeyim. <laughs> Şey. Aa dur lan, buna ok atamıyorduk. İstatistiklere nereden bakacağım lan? İstatistikler. Lay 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 lay. Şu an çok huzurlu bir ortam oldu. Niye böyle oldu? Özellikle. Beyazlar benim için öne öncelikli. Beyaz at bence atın hasıdır abi. Aa sen yemek istiyorsun. <laughs> Yanlış atı da besledim. Bir saniye.
Bakın burada benim ilk atım Bolt Pilot. Sonra bunun eşi. Bunlar da çocukları. Şu kim lan? O da yeni çocuk. <laughs> Bu da çocukların çocuğu. Yani torun. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Ee, Warden beni biraz sinirlendirdi biliyorsunuz. Warden'a gürbüzümle tek atmayı deneyeceğim. En alt üstten atlayıp onun kafasına gürbüzü indirip tek atacağız ona. Ondan sonra bir görev daha var. Kendi kendine verdim bu. Creeper'ları şarjlayıp elde etmediğim kafaları elde edeceğim. Bakın bende şu anda iskelet kafası var. Alttan topladık. Wither iskelet kafası zaten var. Onu yanıma göstermeli kaldı. Bize ne lazım? Piglin kafası. Piglin'i getirdim. Orada sakladım bir yere. Zombi kafası, bir de creeper kafası lazım. Oyuncu kafası da var. Steve kafası ama onu alamayacağımıza göre almayacağım onu. Şimdi ilk başta e, kafaları halledelim. Sonra Warden'ın kafasına tek atalım. Ondan sonra da şuraya güzel bir küçük bir cami. Küçük değil, güzel bir, böyle çok büyük de değil. Normal bir cami yapalım. Böylelikle base'imizin ana şeyini bitirmiş olalım. Çünkü bakın burası base'in devamı. Burası lazım şimdi. Burayı komple bağlayacak olan kısım. Kurban geliyor. O zaman ilk şeyimiz zombi. Atla abi. Tamam, şimdi beni bekle. Ben bir evden şeyimi almam lazım. Sen de atla bakalım. Abi nasıl yapacağım? Çok iyi. Ölmeyin, ölmeyin. Bir. Sadece bir. Ya zor moddayım diye mi böyle oluyor acaba ya? Gel. Ölmezsin değil mi? Ölme. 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 Ananı. Ama. Of ya. Bismillah. Aa, korudu. Ee, ama bize gitti zombi kafası verdi ve ben... Ne olur ver artık şu kafayı ya. Diğer piglin'i mi patlatmam gerekiyor? Ama diğerini buraya getiremem ki. Creeper'ı o tarafa götürmem gerekiyor. <laughs> Piglin galiba bize orijinal Piglin gerekiyormuş. Piglin zombileşmiş Piglin değil. Bizim Piglinler buraya gelince zombileşiyorlar abi. Portala gireceğim. Portaldan çıkan Piglin çok hızlı bir şekilde aşağı düşecek. Ama sen değil işte. Yanlış kişiler gitti arkadaşlar. Ne olur o kafa düşmüş olsun artık. Bıktım ulan.
<gasps> Siktir. Piglin kafası. Sonunda. Fırımız var. Hadi patlat bitsin artık. Sen şaka yapıyorsun. Kafa düşmedi mi? Ah düşmüş. Yeni tariflerin şeyi acaba. Burada öyle. Bu da abi yere koydum ya. He, koymuştur. Bak böyle işte. Süs. Ee, çekicim burada. Burada yoğunluk beş. Evet, antik şehire açılan bir yer. Burada bizim o geri zekalıyı alıp buraya getireceğim. Burada duracak. Ben de en üstten gürbüzümle atlayıp kafasına patlatacağım bunu. Bunun bir görevi var olması lazım artık. Yeter. Şimdi bir tanesini canlandıralım. Ki Aa vurdum lan. Bulur beni şimdi geri zekalı. Gel. Oha. O kader anı geldi. Warden'ı tek at tekleyebilecek miyim? Hazır mıyız? Hay ananı vuramadım ki. Bir daha. Uf, ben bunu yapamayacağım galiba ya. Millet nasıl yapıyor oğlum? Tam böyle yüklenme şeyinde basmam lazım. Oh! Son anda köşeyi hatırladım. Bırp döndürdüm vurdum. Ananı satayım, çok iyiydi. İçinden sadece bu çıkıyor bu arada. Kapasitör, he he bu. Katalizör mü ne zıkkımsa. Of son anda yetti. Oh. <laughs> Ne oldu Warden? He? Akıllı olacaksın, kafana tek gelsin gürbüzüm de kafayı korup bir korum. Ne kaldı abi? Cami kaldı. Son görevimiz. O zaman şöyle bir karşıya geçeyim ben. Tamam. Şunları bir kır bakayım. Burayı çok fazla açmasak da yer şekline göre mi yapsak ya da yok. Bak şurayı açıyorum. Tamam mı?
Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aslında tam olarak kaldığımız yerden devam etmiyoruz. Birçok şey oldu. Öncelikle şu güzel camimize bakın. Camimizi tamamladım. Köprüyü bozmadım. Böyle arkadan dolaşmalı bir patika yaptım. Ve şu anda diyeceksin ki neyin üstünde duruyorsun ya diyeceksin değil mi? Bunu haritadan görmek ister misin? Nasıl? Önce bir camimizi gezelim. Ondan sonra ejderhaya bakacağız. Camimiz bu şekilde. Yani, e, iç dekorasyonumuz gayet harika gözüküyor. Burası üst kat. Böyle. Minareye en son çıkacağız. Bu video biraz farklı bitecek çünkü. Bir de şurada bir ejderha var. Ne ya bu böyle diyeceksin ya. Şunun kocamanlığına bak. Şunun heybetine bak be. Bak bak bak. Şuna bak. Pençeleri. Kafası. Ağzının içine girecektim. Bak bak bak, göze bak, göze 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 göze. Eski ejderhamızı da bu arada arka kısmı aldım. E, kırmaya kıyamadım çünkü. Taşırken onu e, eli uf oldu, biraz yaralandı, eli koptu diyebiliriz. Şimdi bu camiyi neden yaptın diye soracak olanlar için.
İnsan endişeden yaratılmıştır der Euripides. Allahu Teala insan aceleden yaratılmıştır diye buyurur ayet-i kerimede. Acele ve endişe aynı şeye mi işaret eder? İnsan niye endişe eder, niye acele eder? Korkudan. Neyin korkusundan? Ölüm korkusundan. Ölmekten neden korkar insan? Akıbetinden mi? Noksanlıklarından mı? Yaşadıklarından mı, yaşayamadıklarından mı? Bütün dünya bir acele içinde. Haberler, yıkımlar, icatlar, şirketler, devletler hepsi insan için olduğunu unutmuş, insandan ötede insanı geçince başka bir şey bulacaklarmış gibi insanı görmeden, insana bakmadan, insanı unutmaya çalışarak koşuyorlar. Başka bir ayetinde şüphesiz biz emaneti göklere, yere ve dağlara teklif ettik de onlar onu yüklenmek istemediler. Ondan çekindiler. Onu insan yüklendi.
Çünkü o çok zalimdir, çok cahildir diye buyurmuyor mu? Gözlerinin önünde hayatlarının yok olmasına göz yummaları neden? Hiç tanımadığımız insanlara bağışlar gönderirken komşumuzla selamlaşmamamız neden? İyiliği hep bizden uzakta, başka bir alemde ararken iyilikten kaçıyor muyuz? İyilik gözümüzün önünde değil mi? Başkalarında gördüğümüzde gözümüzü dolduran nezaket, üzerimize mi yakışmıyor da imtina ediyoruz göstermekten? Gülümsemek ve selamlaşmak ne zaman sünnet olmaktan çıktı? Haklı olsak bile özür dilediğimiz için hangi mahkemede yargılayacaklar bizi? Gönül almak ne zamandır suç? İnsan aceleden yaratılmıştır. Yaratılışımızı değiştiremeyiz belki. Ama acele ettiğimiz şeyi seçmek mümkün. Acele edin. Bir selama, bir tebessüme, bir sadakaya, bir telefona, bir mektuba, bir buseye acele edin. Acele edin bu sonsuz alemde bütün iyiliğimizde ve kötülüğümüzde ne denli küçük olduğumuzu idrak etmeye. Sayılı günün çabuk geçeceğini anlamaya acele edin. Terekenizde şefkatten ve merhametten başka hiçbir şey kalmayacağını, hepsinin zamanın seline karışıp yok olacağını son nefesinizde anlamayın. Acele edin gülmeye, görmeye, duymaya, sevmeye. Acele edin.
Allah Allah.